Bu glikoz fruktoz üretimi bugün Türkiye'de bayağı ciddi miktarlara ulaştı. Yani şeker pancarının işte bir takım yanlış tarım politikaları ya da yanlış demeyeyim de değişik tarım politikaları nedeniyle miktarının düşürülmesi, bunun yanında nişasta bazlı şekerlerin kotasının arttırılması ve bu ülkenin şeker pancarından mısır şurubuna mahkum edilmesi gibi bir şey söz konusu bu memlekette.
Peki endüstri, gıda endüstrisi niçin şeker pancarından yapılan şekeri değil de mısırdan yapılan şekeri tercih ediyor?
Çok ucuz Mehmet Ali Bey, çok ucuz, çok ucuz olduğu için.
Ucuz. Nedeni bu.
Nedeni bu, sadece bu. Yani onun için zaten bu Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu İktisadi İşletmesi'nin ithal talebinde bulunduğu şeylerin işte bir kısmı bu işte şekerlemede, bisküvide vesairede kullanılacak olan işte tatlancı, tabii onları içeriyordu.
Çikolatada vesaire. Meşrubatlarda, gazlı içeceklerde.
Tabii ki, tabii ki. Yani gerçi bugün Türkiye'de bütün hemen hemen sayabileceğiniz yüzlerce ürünün içinde glikoz, fruktoz kullanılıyor ki işte yüksek fruktozlu mısır şurubunun insan sağlığına ne kadar zararlı olduğu konusunda da bir sürü bir sürü araştırma sonuçları yayınlandı. Bilim insanları konuşuyorlar. Hal böyleyken biz hala mısır şurubu şey yapmaya devam ediyoruz. Bir de işin enteresan bir çelişkisi de şudur. Pancar şekeri üretimi Türkiye'de düşürüldüğü ve pancar üretiminin kotaya konduğu andan itibaren Türkiye'de acayip bir şey düşüşü oldu. Pancar üretim düşüşü oldu. Dediğim gibi Mısır'a kaydırıldı olay. Geçenlerde dediğim herhalde 1-2 ay oluyor. 3 kolza ve 1 şeker pancarı GDO'lu olarak ithal etmek üzere bu yemciler, besiciler, onların da bir dernek iktisadi işletmesi var. Biyogüvenlik Kurulu'na bunların ithali için
Türkiye şeker pancarının memleketi, vatanı ama burada üretilmiyor.
evet, evet.
GDO'lu olarak yurt dışından ithal edilmek isteniyor.
GDO'lu olarak yurt dışından getirmek üzere Biyogüvenlik Kurulu'ndan izin talep ettiler.
Bir izin verirse Ankara'ya dönelim Profesör Doktor Ahmet Çolak Hoca'ya. Değerli hocam, siz Ziraat Fakültesi'nde bu ülkeye ziraat mühendisleri yetiştiriyorsunuz. Muhtemelen Türk tarımını, Türk toprağını koruma amaçlı da onları eğitiyorsunuz. Şimdi Türkiye'de şeker pancarı geleneksel bir üründür biliyorsunuz. Ve çok uzun yıllardır üretiliyor. Endüstride kullanılıyordu yakın zamana kadar ama artık onun yerini anlaşılıyor ki mısır şurubu almış durumda. Bu geçişi hocam siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'nin kendi milli şeker pancarı bir tarafa bırakılıp da endüstriyel amaçla mısır şurubunu kullanılmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Mehmet Ali Bey az önce Murat Hocam da belirtti. Daha 2 yıl önceye kadar mısırı bulamayan bir ülkenin neden mısır şurubuna yöneldiğini anlamak tabii ki çok zor. Şeker pancarı Türkiye'nin gerçekten de gururla ürettiği, halen Konya şeker bir başarı öyküsüdür, önümüzdedir. Çok da güzel şeker üretirler. Yani bir miktar tabii ki sübvansiyon gerekiyordu çiftçiye. Ama işlemler modernize edilip pekala şeker tarımındaki bir takım şeker pancarı tarımındaki aksamalar giderilebilirdi. Ben mısır şurubunun şeker pancarı şekerinin yerine geçebileceğini asla kabul etmiyorum. Tabii ki ekonomiktir bunun nedeni. Ekonomik olunması düşünülüyorsa bunun önlemleri şeker pancarında ya da güney bölgelerimizde yetiştirilebilecek çok yıllık şeker kamışıyla da çözülebilir diye düşünüyorum. Gerekirse bu konuda bilim insanları çözümler üretebilirler. Mısır şekerine direkt dönülmesini, hele hele GDO'lu tarım yapılarak bunun elde edilmesini ya da GDO'lu üründen elde edilmesini etik olarak da doğru bulmuyorum. Ekonomik anlamda da düzgün bir davranış biçimi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bilmiyorum, hekimlerimiz herhalde buna dikkat çekeceklerdir. Özellikle son yıllarda şeker hastalıklarıyla ilgili, diyabetle ilgili ve yine pankreas hastalıklarıyla ilgili gözle görülür artışlar söz konusu. Biz bu alanda çalışan hocalarımızdan duyuyoruz. Bunlar tabii ki gıdada uygulanan politikalarla yakından ilgili olsa gerektir diye düşünüyoruz.
Hocam müsaadenizle
Tabii bir ürünü bir üründen yola çıkarak buyurun, dinliyorum.
tam bu noktada Doktor Yavuz Dizdar, onkolog Doktor Yavuz Dizdar konuğumuz. İsterseniz soralım Yavuz Hoca'ya. Bu endüstride, gıda endüstrisinde şeker pancarının bir kenara bırakılıp da mısıra yönelilmesinin gözde görülür bir hastalık anlamında etkisi var mı? Siz bunu...
Bu konu yurt dışında çalışılmış. Geçtiğimiz yıllar içerisinde yapılmış olan çalışmaları derleyip bakanlığa gönderdim. Ellerimle gönderdim.
Hı.
Ondan sonra tartışıldı mesele. Bir yere kadar gelir gibi göründü fakat hiçbir şey olmadı. Çünkü benzer bir uygulama orada da söz konusudur. Bu bir siyasi karardır.
Şimdi hocam şunu bir defa söyleyelim. Bugün çocukların içmiş olduğu ki aslında tabii istemiyoruz ama hatta okul kantinden artık tekrar satışına başlandı. Gazlı içeceklerin hemen hemen tamamında mısırdan elde edilen glikoz şurubu kullanılıyor.
Mısır
Fruktoz vesaire filan. Neticede mısır şurubu bunlar.
sentetik şeker kullanılıyor desek daha doğru olur. Çünkü fruktozu da zaten sentetik olarak elde ediyorlar. Ayrı bir teknolojidir bu. Bunun için geliştirilmiş, daha uygun, daha kolay, daha ucuz olduğu anlaşılınca nasıl olsa aynı şekerdir, aynı tat duyusunu tatmin ediyor diye Bütün endüstri buna doğru dönmüş. Fakat
Hemen hemen hocam her gıdada var mı bugün bu kullanılıyor değil mi? Aşağı yukarı tatlı olan gıdaların önemli bir çoğunu, hatta baklavalarda hocam artık yani geleneksel tatlılarda bile mısır şurubundan, glikoz şurubundan yapılan tatlandırıcılar kullanılıyor.
şimdi fruktozun kullanımı ama büyük bir kısmında kullanılıyor. Bu konuda çok fazla kullanmadığını söyleyebildiğim bir tek Karaköy'deki bir
İsim vermeyelim ama yani birkaç firma var tabii kullanmayan, evet, evet.
vermiyorum. O vardır. Onun dışındakilerin bu konuda çok ciddi bir hassasiyetleri varsa bile yansıtmakta. Ama şunu söyleyeyim size. En son bunlar acaba Türkiye'de GDO'lu ürün insanlara doğrudan satışı söz konusu olur mu dendiğinde doğrusunu isterseniz Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu da orada bir duruş sergiledi. Hayır, onlar da başvurularını geri çektiler. Bu belki bir toplum baskısıyla oldu. İnsanlar istemediler bunu ama onlara da aklı selim hakim oldu. Demek ki karşılıklı irtibatla bir takım şeylerde mesafe alınabiliyor. Şimdi insanoğlunun beslenmesi, hastalıkların oluşması gıda endüstrisinin yükselmesiyle paralel gidiyor. Bu bütün dünyada böyledir. Amerika bu yoldan 100 yılda geçmiştir. Bizim ülkemizde 20 yıl içerisinde gerçekleştiği için biz farkı görebilir hale geldik. 100 yılda geçirirseniz onu artık nesiller hiçbir şekilde ayırdına gidemezler. Ama ülkemizdeki değişim hızlı oldu.
Hocam dünyanın adını vermeyelim burada ama çok bilinen mısır şurubundan glikoz şurubu elde eden, mısırdan glikoz şurubu elde eden dünya devi bir firma bugün Türkiye'de, Bursa'da üretim yapıyor. Demek ki Türkiye iyi bir pazar artık bunlar için ve buraya kadar ulaşmış durumdalar.
Elbette. Elbette. Bu bir siyasi tercihtir. Tekrar söyleyeyim. Çünkü bizim ülkemizde şeker kaynağı var. Mesele şekerse bu şeker pancarıdır. Bunu işlemeye özel olarak yapılmış, yaygın ağ oluşturan, sadece endüstriyel işlem olarak da değil, bunu aynı zamanda o şehrin ekonomisini, kültürünü canlandırmak, ayakta tutmak amacıyla açılmış şeker fabrikaları var. Siz bunları ortadan kaldırıp da hayır buna doğru bir gidiş yapacağımız dediğiniz zaman kendi kaynaklarınız, ekonomi, siyaset falan onlar bir tarafa, bunun bir siyasi karar olduğunu bilmeniz gerekir.